Şurası Avrupa vatandaşlarının girdiği yer. Burası diğer ülkelerin. Bayağı bir kuyruk var. Buradaki çıkıştan çıktım geldim burada. Para bozduracağım. yirmi euro bozduracağım. Sonra şehir merkezinde daha bozdururum. Bedenim Prag'da ama ruhum hala İran'da geziyor. <laughs> Bir türlü adapte olamadım. Hiçbir şey hazırlayamadım doğru dürüst. Bir şeylerimi unuttum evde. Şu sarı şeylerden biletimi aldım. Otobüs de şurada. yüz on dokuz nolu otobüsle metroya kadar gideceğim.
Terminál dva. Příští zastávka Schengenská.
Şurası metro girişi, zaten otobüs durakları da burası. Şuradan metroya aktarma yapıyoruz. Burası da hostelim. Best Shop Hostel. Tam merkezi konumda. dört kişilik kadın yatakhanesi burası. Ee, bir kişi şurada var. Ben de şuraya alta yerleştim. Başka kimse yok. Böyle masa, soyunma kabini. Şey yapmışlar, e, kod koymuşlar kapı girişine. Telefon numarası gibi. Işık sönüyor, görmüyorum. İki saat mıncık gibi onlarla uğraştım. Yaptım ama girdim. Buranın meydanındayım. Her yer tarihi <laughs> eser. Çok güzelmiş ya. Bu caddede buranın Nişantaşı'sı. Pahalı caddesi. Bir sürü marka şeyler var. Mağazalar. Hepsi fani şeyler. Boş işler. Şimdi şurası Gucci. Ben buradan ne çanta isterim ne ayakkabı isterim. Ben uçak bileti isterim. <laughs> Beni mutlu eden şu şeyler yani çaputlar değil, şu ayakkabı değil, çanta değil. Ne kadar hoş geliyor ha. Vallahi bir üstümdeki giydiğim kıyafet <laughs> bir de şeyle geldim. Yedek aldım o kadar. <laughs> Küçüldükçe küçülüyorum. Hmm, Burberry. Hmm. Balenciaga, Rolex, karşısında Prada. Ne lan bunlar hepsi böyle sanki birbirleriyle yarışıyor. <laughs> Bulgari. Ay beni açmaz böyle yerler. Beni Orta Doğu paklar. Neyse dur şuraları gezeyim de. Şuraya bak. Allah'ım ya Rabbim. Kapıda kuyruk var diyecektim de adamlar bekliyormuş. <laughs> Şundan aldım, deneyeceğim. Yağmur yağıyor dışarıda. Hem yağmurdan korunayım hem de bunun tadına bakayım. İçine çikolatalı falan da alabiliyorum ama şimdi bulaşır ellerime ellerime diye almadım öyle. Sade aldım. İçi boş. Güzelmiş tadı. Yağmur yağıyor. Bütün forsum gitti. <laughs> O kadar süslendim. Boka yaramadı. Yağmur çok fena. Şemsiyemi de, şemsiye. Şemsiyemi de almadım. Az dedim yağıyor. Bir şey olmaz dedim ama gene lök. Her taraf su. Üf, gezen birinin laneti gerçekten şu. Yani soğuğa razıyım ama şey olmasın ya. Şu yağmur olmasa. Böyle bir pazara denk geldim. on euroya masaj salonu. Şey de var, balıklar. <laughs> Sen de ne Selma bana şey tutuyorsun. <laughs> Şemsiye tutuyor. <laughs> Ve kapıda, kapıda sana ödemeyi yapıp giriyoruz. Böyle bir yere geldik. Bugün Selma'nın doğum günü diye.
Yine olmaz.
<laughs> İşte hiç homeless'ın geleceği yer mi bura? Be-, benim, beni bilen bilir. Ben böyle yerlerle çok işim yok ama deneyeceğim, tecrübe edeceğim. İçeride girdik, böyle bir yer. Gel doğum günü kızı gel.
Cidden ya, yağmur yağması çok güzel bir şey oldu.
Yağmur yağıyor ama.
Panorama manzara.
Dale, confía, el corazón lo rubí, lo rubí.